Değerli izleyiciler, karşımda bugün Kitap Dünyası programımızın konuğu Sayın Ateşan Aybars. Şimdi Ateşan Bey hakikaten Türkiye'deki çok nevi şahsına münhasır, eskiler öyle der, özel bir insan. Çünkü birazdan zaten onu sizler de fark edeceksiniz. Birçoğunuz da gayet iyi tanıyorsunuzdur. Çünkü Türkiye'de yatırımla ilgilenen, fon yönetimiyle ilgilenen, finansla ilgilenenlerin herhalde büyük bir bölümü, belki çok azınlık hariç Ateşan Bey'i tanıyordur. Efendim şimdi Ateşan Bey'in bazı kitaplarını tanıtacağım burada. Özellikle bir kitabını, onu da daha geniş tartışacağız akabinde. Onu önce göstermek istiyorum. Zaten son kitabı bildiğim kadarıyla. Buradan da göstereyim. Şöyle bakın. Karmaşıklık Ekonomisi, Post-Newtonian Paradigma diye bir kitap. Hemen biraz bilgi vereyim. Öncelikle Skala yayınlarından çıkmış. Skala yayıncılıktan çıkmış. 182 sayfa. Biraz işin fiziki tarafına. Ateşan Bey de fizikçi diyebiliriz kendisine, elektronik yüksek mühendisi ama fizik konusunda herhalde pek çok fizikçiyle yarışır. Karmaşıklık ekonomisi. Şimdi karmaşıklık ekonomisi nedir? Karmaşıklık nedir? Complexity nedir? Bilim anlamıyla nedir? Yani yoksa günlük kullanımda biliyoruz. Onları biraz kendisinden bahsetmesini isteyeceğim. Ama bir kitabını daha göstermeden edemeyeceğim yani. Finansal piyasalarda zihin kontrolü. Bunu da vereyim. Bakın, finansal piyasalarda zihin kontrolü. Şimdi Ateşan Bey'in benim zihnimi kontrol etmesinden korkmaya başladım yalnız bu kitabı <laughs> görünce. <laughs> Bir an evvel konuya geçeyim.
Onu ABD yapıyor.
<laughs> Öyle mi?
Mind control, zihin kontrolü.
Sormayın. Bir de bakın hakikaten türev piyasalarda işlem yapmak isteyenler, özellikle opsiyon piyasalarında işlem yapmak isteyenler ciddi olarak bu kitabı okusunlar, onu gösterelim. Şimdi buradan nasıl şey yapılıyor gözüküyor. Opsiyon işlemleri şöyle efendim meslek olarak opsiyon işlemleri, yani o da Skala yayıncılıktan. O biraz daha hacimli bir kitap, 300 sayfa civarında.
Yani bu hakikaten opsiyon işlemlerini anlamak istiyorsanız bu kitap bir kere başucunuzda duracak. Başucunuzda da kalmasın, karıştırıp okuyun yani. Çünkü ben dahil şöyle bir kötü huy vardır. Başucuya kitaplar konur. Bu kitaplar büyüdükçe büyür raf şeklinde. Öyle olmasın. Şimdi ama gelelim Karmaşıklık Ekonomisi'nin kitabının içinden birkaç şey söyleyeyim. Karmaşıklık genel diye başlıyor. Karmaşıklık nedir? Karmaşıklığa yaklaşım, karmaşık fizik sistemleri. Karmaşık adaptif sistemler ki bizi galiba bu daha çok ilgilendiriyor. Efendim, karmaşıklık ekonomisi ikinci bölüm. Ve evet, onun dışında sözlükler var, sözlük var ve kaynaklar var. Fakat tabii içindeki bir bölümünü, yani daha doğrusu iki bölümüne de dikkat çekeceğim. Karmaşıklık ekonomisinin içinde bir karmaşıklık ekonomisinde doğrusalsızlık var. Bence mühim bir bölüm bu. Yani ikincisi ise karmaşıklık ekonomisinde ağ dinamikleri var ki bugünlerde galiba epeyce de popüler bir alan bu. Şimdi benden bu kadar. <laughs> İşin tanıtım, fiziki tanıtım kısmında ama Ateşan Beyciğim, 2-3 dakikalık bir zaman zarfında siz de bu Karmaşıklık Ekonomisi kitabını niye yazdınız? Hangi mesajı vermeye çalıştınız? Okuyanlar bu kitaptan ne elde edecekler ve ne anlayacaklar? Bunun bir de Skala Yayıncılık daha çok böyle yatırım kitaplarıyla falan tanınmış, finans piyasası ile ilgili kitaplarda uzmanlaşmış bir yayıncılık şirketi. Orada yayınlandığına göre işin bu tarafıyla da alakası var. Nedir o alaka?
Şimdi bu kitap ben yazdığımda bazılarından kritikler geldi. Ateşan Bey, ekonomi zaten karışık, bu ne demek falan diye. O yüzden de karışıklıkla karmaşıklığı ayırt etmek lazım. Karışıklık doğrusal sistemdir. Herhangi bir şey, mesela bir uçağı ele alın. Uçağın bütün parçalarını tek tek bölersiniz. Hepsini yere dizersiniz. On binlerce parça. Onları tekrar yerine koyabilirsiniz. Sistem oldukça karışıktır. Ama karmaşık değildir. Çünkü karmaşık sistemlerde her zaman bir belirim, bir sinerji vardır. Doğa esasen böyle çalışır. Yani ben kitapta özellikle ilk başa fiziği koymamın nedeni fizikten hareketle siz bu karmaşıklığı işte kimya, biyoloji, genetik, arada iktisat, Psikoloji, sosyoloji, antropoloji, kültür, sanat, siyaset hepsine yayabilirsiniz. Çünkü evren karmaşıklıkla çalışıyor. Hiçbir şey dengede değil, her şey sürekli dengesizlik içinde. Ama bunun nasıl çalıştığı konusunda birazdan bilgi vermeye çalışacağım. Bildik bilim, tabii.
Peki özür dilerim. Sözünüzü kestim ama bu kısa bir bölüm olduğu için kitap tanıtımı bölümü, zaten bunu biraz sonra uzunca konuşacağız bu konuyu. Ama bu kitabı alanlar mesela pratik olarak bundan nasıl yararlanırlar veya yani yararlanmaları da şart değil ama böyle bir imkanları var mı? Çünkü bazen şöyle şeyler de duyuyorum. Ya çok güzel teoriler bunlar ama biz bunları ne yapacağız diye.
Evet.
<laughs> Yani bu insanı öğretici olarak biraz sinirlendiren bir şeydir. Öğretmenlerimiz de sinirlenirdi zamanında böyle sorunca.
Katılıyorum.
Ama siz bunu nasıl cevaplandırırsınız?
Şimdi daha önce yazdığım teknik analiz kitabı piyasalara teknik olarak nasıl yaklaşılır konusunda bilgi veriyordu. Gayet somut, konkret, elle tutulur bir şey. Onun arkasına bu işlerin kolay olmadığı, bazı çıkmazların olduğu, dolayısıyla derivatif yahut kaldıraçlı enstrümanlarda zihnin bir hayli sıkıntılı davrandığı, bunun içinde enine boyuna biyolojik yahut fizyolojik olarak da yatırımın nasıl yapılacağı, yapılması gerektiği konusunda bilgiler verdim. Bu da konkret, elle tutulur bir şey. Risk faktörü her zaman insanların her alanda başına bela, yani kontrol edilmezse felakete sürükler. O yüzden de sermaye piyasalarında yatırımcılar açısından fazla risk almadan yüksek getirili bir araç olarak da opsiyonları yazdım. Dolayısıyla bunların hepsi, her biri elle tutulur, kullanılabilir bilgiler. Ama karmaşıklık kitabı bu kategoride değil. Çünkü karmaşıklık yeni bilim. Bu yeni bilimin her alanda uygulaması var. Ama bu yeni bilim işte bildik bilimdeki ne bileyim diferansiyel denklem, türev vesaire gibi denklemlerle çözülmüyor. Artık bir sosyal olayı, bir siyaset ağını yahut ekonomideki karmaşıklığı anlatmak için iş artık big data'ya kalıyor. Yani ekonomi bireylerden derken bireyler 8 milyar. Dolayısıyla bunların diferansiyel denklemi falan olmaz.
Türev integral de alamazsın. O zaman Big Data, yani artık bilgi çağındayız. Bu Big Data'nın prosesi, incelenmesi, modellenmesi ve simülasyon vasıtasıyla anlaşılmaya çalıştı. Ama bu henüz embriyo çağında. Henüz yani bu kitabı alıp da ben buna nasıl yatırım yapacağım derken bu kitap daha ziyade dünyayı anlamak, evreni anlamak ve o çerçevede gerçekçi, olaylara gerçekçi yaklaşmak anlamı. Mesela önemli bir özellik olarak üstellik her zaman karmaşıklıkta vardır. Oysa biz her zaman Gauss dağılımı yahut lineer dağılımlarla iş görüyoruz ama sürekli hata yapıyoruz. O yüzden de bankaların yahut iktisatçıların yaptığı modellemeler yani 300 yıldır gayet güzel götürüyor işleri, bize faydalı işler yapıyor ama anlaşıldı ki evren böyle çalışmıyor. Buna iktisat da dahil. Dolayısıyla böyle bir yeni bir ufuk açma anlamına bir kitap yazdım.
Peki aslında şöyle de diyebiliriz. Evet, şu an için bu yeni bilim henüz yatırımın nasıl yapılacağı konusunda çok somut şeyler söylemeyebilir ama nasıl yapılmayacağı konusunda <laughs> epeyce şey söylüyor galiba.
O kesin zaten, o apaçık.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederim.
O yüzden sürekli tosluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bu kitabı hakikaten tekrar göstereyim. Sayın seyirciler, bakın Karmaşıklık Ekonomisi muhakkak ama muhakkak okuyun. Yani ben de derslerimde zaman zaman bahsediyorum bu konudan. Kaos teorisi belki içinde biraz değinebilir bu çeşitli ağ sistemleri ve çeşitli sürü modelleri, karınca modelleri, uçan kuşların modelleri vesaire falan ilginç alanlar ama en önemlisi hakikaten bir genel dünya görüşünü veriyor ve modern bir dünya görüşünü veriyor. Yeni bir bilim sistemini veriyor. Son derece önemli ve Ateşan Bey bunu hakikaten çok az sayfada, yani 182 sayfada bu kadar karmaşık bir konuyu bu kadar rahat okunur bir şekilde yazmak zor bir iş. En azından ben beceremiyorum. Ateşan Bey çok güzel becermiş. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum ki ben de faydalandım kitabından. Sizlerin de faydalanmasını tavsiye ederim efendim.
Teşekkür ederim. Zor bir konu ama Edward Husserl'in özü yakalamak diye bir anlatımı vardır felsefede. Öz yakalandığı zaman anlatımı da kolay olur. O özü yakalamak lazım.
Evet, aynen öyle efendim. Tekrar yeni bir Kitap Dünyası programında buluşmak üzere.